Küçüklüğünü idare edebilirsiniz.
Evet. Şimdi bambaşka bir konuya geçeceğiz. Ve bunun için estetik ve plastik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Murat Topalan'ı davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş geldin abi.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsın?
Hoş geldiniz Murat Bey.
Teşekkürler.
Buyurun.
Teşekkürler bize katıldığın için, çok mutlu oluyoruz seni
Günaydın. Evet.
Günaydın.
gördüğümüz zaman. Bugün seninle biraz esasında can sıkıcı bir konudan bahsedeceğiz. Ben özellikle hekim olarak, doktor olarak acilde nöbet tutarken hiç karşılaşmak istemediğim, elbette kimsenin de başına gelmesini istemediğim bir yaralanma tipi üzerinde konuşacağız. Biraz yanıklar üzerinde konuşacağız.
Yani, evet.
Çünkü yanıklar gerçekten insanoğlu var olduğundan beri ve belki de ateşi bulduğumuzdan beri evet iyi ama aynı zamanda bizim ilk travmamız sayılabilir belki de, değil mi?
Her zaman problem oldu. Herkes için geçerli ve olmaz diye bir şey yok.
Hı hı.
Bu bir kaza çünkü.
Evet.
Genellikle kaza. Yani o işte harpleri bilmem neyi bırakırsak bir köşede herkesin böyle bir riski olduğunu bilmesi lazım.
Bir kenara bırakalım. Evet.
Ve siz şimdi birazdan davet edeceğimiz aile ve küçük kızlarının hikayesini dinlediğinizde talihsizlikler tabii ki insanı çok üzüyor. Çok üzüyor ve hep bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hep elinizi uzatmak, hep onlara iyi gelmek istiyorsunuz. Ama gerçekten maalesef o kadar çok talihsizlik yaşayan aile var ki biz elimizden geldiğince ulaşmaya çalışıyoruz hepinize. Bu yüzden ısrarla da bizi arayın diyoruz. Birazdan Murat hocamızın mucize ellerine, mucize deneyimine yine şahit olacaksınız. Ve benim hep doktorların karşısında, iyi doktorların karşısında niye böyle hayranlıkla durduğumu anlayacaksınız. Ama önce bir hikayemiz var, gerçek bir hikaye. 8 yaşında Antalya'da bir kız çocuğu anneleriyle, annesiyle babasıyla düğüne gidiyor. Düğünde bir kazanın içinde pilav pişirilecek, su kaynatılıyor. Niye ise, hep böyle deriz ya, neden o kazanın yanındaki sandalyeye oturursun? Neden biraz geri çekil dediklerinde kendini arkaya doğru itersin ve o kazanın içine düşersin? Niye bunlar olur? 8 yaşında. İzliyoruz.
İyileşmek istiyorum. Öğretmen olmak istiyorum. Arkadaşlarımdan yardım istiyorum.
3 Kasım 2012 tarihinde komşunun düğününde talihsiz bir kaza sonucu sandalyeden düşmüş sıcak su kazanına.
Eşimi soruyor, birisi geldi dışarıya. Ben de baktım çıktım. Biraz yandı Hümeyra dediler. Ben de sanmıştım ki ya kolu ya bacağı herhalde uslu durmadı. Onlar da kıpırarken tencerenin birinin ya kenarına ya da ateşe değdi. Oldu zannettim. Bu kadar büyük olduğunu hiç tahmin etmedim.
İlk müdahale yaptılar. Ondan sonra kalbi durunca İzmir'den helikopter çağrıldı.
Herhalde bayılıyor zannettim. Oysam çocuk benim ölmüş, haberimiz yok. Bizi hemen çıkardılar. Bütün doktorlar, hemşireler doldu odaya. 3 dakikadan sonra benim çocuğum hayata gözlerini tekrar açtı.
Elbise Amerika'dan gelen bir elbise. Maddi durum iyi olmadığı için bugüne kadar kaldı.
Ne kadar maliyeti?
5000 lira civarında.
Allah kimseye göstermesin, kimseye yaşatmasın böyle bir acı.
Kendi çocuğum değil, yani başka bir kişinin çocuğu da olsa, yani o vakayı gördüğün zaman insanın vicdanı yani götürmüyor yani o derece yani.
Sadece ben çocuğumun şu anda sağlığına kavuşup rahat bir uykusunu istiyorum. Acılarının dinmesini istiyorum bir an önce.
Okulda kaşıntılarıyla nasıl baş ediyorsunuz?
Arkadaşlar arasında 10 dakika bir arkadaşın biri kaşıyor, 10 dakika bir kaşıyor.
Onun dayanmaya dermanı kalmadı, bizim de öyle.
Beni buraya kadar getiren götüren herkese, sizlere de yani kapı açtığınız için, bizlere ilgilendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani İnşallah bir yani sonuca ulaşırız.
Rica ederim. İnşallah bir faydamız olabilir.
Bizim aradığımız nokta bu.
Her yerden daha güzel bizim için burası. Okul sevgi, okul neşe, bilgi yuvası.
Gerçekten çok çok yani sözün bittiği yer.
Evet.
Ve şunları konuşacağız tabii. Hümeyra büyüdükçe neler yaşayacak? Bu giydiği kıyafet ne için? Ailenin maddi durumu neye yetiyor, neye yetmiyor? Ve Murat hocamız neler yapabilecek? Bunları konuşacağız. Önce tabii ki Selma ve Bayram Kırcaer'i, yani Hümeyra'nın annesini ve babasını davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hayırlı yayınlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldin.
Selma hoş geldiniz.
Gelin böyle.
Hoş geldiniz.
Gelin yanımıza. Şöyle ortaya doğru geçelim.
Buyurun şöyle ortaya doğru geçelim. Buyurun hocam. Geçmiş olsun öncelikle.
Sağ ol, teşekkür ederim. Öncelikle buraya bizi gelmemize sebep olan, ilgilenen bütün tüm öğretmen, sınıf arkadaşları, öğretmenler, özellikle kızımın öğretmeni Nebahat Koparan, çok annelik yaparak eşi Ahmet Koparan, bizler buraya kadar uğradan hep maddi ve manevi olarak bizi buralara gönderirler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sizlere de özellikle Kanal D kapılar açtığı için.
Evet.
Şimdi biz Hümeyra'yı içeride kuliste tutuyoruz. Önce biz bir konuşalım istedik. O oyuncaklarıyla oynuyor. Aralarda görüntü girecek. Gayet keyfi yerinde. Hiçbir sorun yok. Şimdi görüyorsunuz zaten.
Evet.
Birazcık heyecanlı yayına çıkacağı için. Yayın öncesi gayet mutlu mesut. Bizi duymuyor değil mi yönetmenim? Yanımıza gelecek. Duymuyor, tamam.
Evet.
Daha sonra yanımıza alacağız. Önce biz bir konuşalım. Murat Hocam, siz biliyorsunuz, incelediniz.
Evet, şimdi aslında konuşacağımız şey yanık sonrası problemler.
Evet.
Yani bu yanık maalesef olduğu zaman tabii kötü, o ciddi bir aşama geçiriliyor, acil bir dönemi var.
Evet.
Ama ondan sonra yanığın bıraktıkları problemler de hayat boyu devam eden sorunlar.
Ne olacak mesela Hümeyra'ya müdahale edilmezse?
Onları şimdi Hümeyra bir çocuk. Bir kere öyle ele almak lazım.
Evet.
Yani bir erişkinden bahsetmiyoruz, büyüyen bir organizmadan bahsediyoruz.
Hı hı.
Onun için çok farklı yaklaşmak lazım ve farklı problemleri var.
Hı hı. Dolayısıyla zaman içinde tedavi şekli de belki zamanla değişecek, yenilerini eklemek gerekecek değil mi? Vücut büyüdükçe ve vücut şekillendikçe farklı işler yapacaksın.
Gerekecek, evet. Buradaki en büyük sorun yanıklı olan, şimdi bir kere yanmış olan deri kendi halinde iyileştiği zaman orada normal deri yapısının dışında bir skarlaşma oluyor. Yani bizim nedbeleşme dediğimiz, hani sert normal deri özelliklerini yitirmiş yeni bir doku oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Bu maalesef Hümeyra'da bizim hani tıpta hipertrofik nevi veya halk arasında keloid diyorlar. O çok kullanılıyor.
Hı hı.
Onun için söylüyorum. Yara iyileşme döneminde durmayıp, durması gereken yerde durmayıp kabaran, vücut normal sınırları taşan, kaşındıran, devamlı rahatsızlık veren sert bir deriye dönüşüyor. Tabii bu Hümeyra'da ve çocuklarda çok sık görülüyor bu. Yanmış olan deride ve işte yamanmış olan bölgelerde, hatta yamaların alındığı yerde bu tarz sert bir deriyle karşı karşıyayız. Şimdi en büyük sorun şu, büyüyen organizmada, yani büyüyen bir çocukta zaman içinde her şey büyüyecek ama o derinin o yanmış olan, normal özelliğini kaybetmiş olan o deri yapısı, deriye benzer olan yapı, şimdi kaşınan yapı, çocukla birlikte aynı oranda büyümeyecek.
Murat Hocam, yani Hümeyra'nın gerçekten şu anda en büyük problemi belki de kaşıntı galiba, değil
Evet.
Evet.
mi? Yani evet, o kadar fazlaymış ki sırtında olduğu için tam da kaşıyamıyor.
Evet.
Ya annesinden babasından rica ediyor. Okulda olduğu zaman da arkadaşlarından veya öğretmeninden istiyormuş kaşımasını.
Ve artık ağlıyor
Evet.
Evet, yani o noktaya
Evet.
yani acıdan.
kadar geliyormuş. Bu keloidlerde sık görülen bir şey mi?
Evet, hipertrofik nedbe veya keloid bu normal deri yapısı olmadığı için bunun terlemesi de sorun, esnemesi de sorun.
Şimdi ben
Yani normal bir deri değil bu. Kaşıntı tabii ciddi bir problem.
tam olarak şunu anlıyorum. O deri artık ölü bir deri.
Ama iyileşmeye de çalışan bir deri. O yüzden bir kaşıntı yapıyor altta.
Aslında fazla iyileşmiş bir deri.
Ha, fazla iyileşmiş.
Evet, evet.
Yani iyileşme biliyorsunuz sonuçta hani hücrelerin artması değil mi hocam? Yani bir noktada durması gerekiyor.
Hı.
Şimdi bir yara iyileşmesi fenomeni var. Bir yaranız olduğu zaman o vücut o problemi çözüyor, iyileşiyor ve o yara bir iz bırakarak iyileşiyor.
Tamam. Zaten iyileşirken kaşınır. Tamam. Evet.
O şekilde kalıyor. Burada normalin ötesinde iyileşme prosesi, yara iyileşme süreci, yara iyileşme normalde tamamlanması gereken yerde tamamlanmıyor ve giderek artıyor.
Evet.
Soracak çok soru var. Hümeyra büyürken derisi büyümeyecekse o zaman ne olacak? Bunu bilmiyoruz ama reklamlardan sonra hepsinin cevabını bulacağız.
Şimdi tamam.